Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Tevbe Suresi yüz on beş yüz on sekizinci ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِلَّ قَوْمًا. Allah bir kavmi yoldan çıkaracak değildir. Ba'de iz hedahum, onlara hidayet ettikten sonra hatta yubeyyine lehum ma yettagun, onların sakınacakları şeyleri beyan etmedikçe onları yoldan çıkaracak değildir. Yani Allahu Teala hadidir, hidayet verendir. İnsanlara peygamberler gönderir, kitaplar indirir. Afakta ve enfüste ayetler, deliller nasbeder. Onların kalplerine e, ilhamda bulunur. Bu gibi şeylerle insanlara hidayette bulunur. Ve böylece insanlar hem fıtri olarak Allah'ı bilirler, hem de Allah'ın onlara gönderdiği ayetlerle, kitaplarla, e, peygamberlerle, peygamber varisi insanlarla e, ilahi hidayete muhatap olurlar. Ve bu şekilde Allah'ı tanımış olurlar. Ama Allahu Teala ayrıca onlara neden, nelerden sakınacaklarını da bildirir. Yani sadece Allah'a iman ettik demek yetmiyor. Bir kimse Allah'a iman ettikten sonra hayatına bir çeki düzen verecek. Ve nerede durması gerektiğini bilecek, neler yapması gerektiğini bilecek, neler haram, neler helal, neleri söyleyebilir, neleri söyleyemez, neleri yiyebilir, neleri yiyemez. Bütün bunlar taraf ilahiden beyan ediliyor. İşte Allahu Teala bunları beyan etmedikçe bir kavmi yoldan çıkaracak değildir. İnna Allahe bi kulli şeyin alim. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir. Allah'ın her şeyi kuşatan bir ilmi var. İnna Allahe, şüphesiz Allah, lehu mulkü's semavati vel ard, göklerin ve yerin mülkü O'nundur. Yani lehul mülk diyoruz kısaca. Mülk O'nun. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nun. O yaratmış, O tasarrufta bulunuyor. Yuhyi ve yumit, hayatı O verir ve O öldürür. Hayatı veren O olduğu gibi hayatı alan da O'dur. Ve mâ lekum min dûnillah, ve sizin için Allah'ın dışında yoktur. Min veliyyin ve lâ nasir. E, ne bir e, veli ne de bir yardımcı, ne dost ne de bir yardımcı Allah'ın dışında söz konusu değildir. Burada tabii Allah'ın dışında derken e, bizlerin aslında bir takım dost ve yardımcıları var. E, peki bu nasıl oluyor? Bunları şöyle değerlendireceğiz. Yani bunlar da Allah'ın izniyle dost ve yardımcıdır.
Allahu Teala insanların kalplerine sevgi vermese insanlar birbirine dost olmaz. İnsanlara iyilik yapma duygusu vermese insanlar birbirine yardımcı olmaz. Bir Müslüman itikat itibariyle şuna inanacak ki bütün fayda ve zarar, hayır ve şer yaratma noktasında hepsi Allah'tandır. Ve bundan dolayıdır ki biz Fatiha suresinde e, her namazımızda, namazın her rekatında İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz. Yani Allah'ım yalnızca sana ibadet ederiz ve yalnızca senden yardım isteriz. Allah aslında doğrudan Allah'ın yardımı değil, sebeplerle yardımını görüyoruz. Ama şuna inanıyoruz ki itikat itibariyle sebeplerle gelen yardım da Allah'tandır. İşte bizi muvaffak kılacak odur, bize yardım edecek odur. Diyelim savaşlar olur, savaşlarda melekler yardıma gelir. Ama Allahu Teala bize bunu anlatırken ve men nasru illa min indillah. Yani yardım ancak Allah'tandır. Zafer ancak Allah'tandır. Bize bunu böyle anlatır. Öte yandan bir insan diyelim hasta oldu. E, hasta olduğunda e, sadece herhalde dua etmekle yetinmiyor. E, gidiyor doktora. Doktorun verdiği ilaçları da kullanıyor. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar. Ya Resulallah, hasta olduğumuzda tedavi olalım mı? Peygamber Efendimiz evet olun demiş. Allah hiçbir derdi indirmemiştir ki onun devasını da yaratmış olmasın. Likülli dâin deva, her derdin devası vardır. Ama itikat itibariyle bir insan şifayı Allah'tan bilecek. Doktor beni iyileştirdi demeyecek, ilaç beni iyileştirdi demeyecek. Şunu düşünecek: Allah doktorun eliyle ve böyle bir ilaç vasıtasıyla bana şifa verdi. İşte Allahu Teala yağmur gönderiyor ama bulutla gönderiyor. Meyveler gönderiyor, ağaçların dallarıyla gönderiyor. Onun gibi ayet-i kerimede Allah'tan başka bir dost, bir yardımcı yoktur derken e, sebeplerle e, tasarrufta bulunması göz ardı edilmemeli ve ona göre ayet-i kerimeyi değerlendirmek gerekiyor. لَقَدْ تَابَ اللّٰهُ, andolsun ki Allah e, tevbelerini kabul etti. Alen nebiyyi, peygamberin, e, vel muhacirine vel ensar, muhacir ve ensarın tevbelerini kabul etti. Ellezine, ki onlar ittebauhu fi saatil usra, o zor saatte peygambere tabi olmuşlardı. Min ba'di ma kâde yezihu gulubu ferigin minhum, onlardan bir fırkanın kalbi neredeyse kayacak gibi olmuştu. O kadar çetin zor durumlar yaşanmıştı. İşte o zor saatte peygambere tabi olan e, muhacirlerin, ensarın tevbesini de Allah kabul etti.
İnnehu bihim raufur rahim. Evet. Sümme tâbe aleyhim, sonra onlara onların tevbesini kabul etti. İnnehu bihim raufur rahim. Şüphesiz Allah onlara karşı son derece şefkatli ve son derece merhametlidir. Burada e, Tebük seferi ile alakalı yine bir değerlendirme görüyoruz. Ve Tebük seferinin saatül usra, zor saat olduğu, zor bir zaman dilimi olduğu ayette anlatılıyor. Ve öyle ki e, o muhacir ve ensardan bir kısmının kalbi kayacak gibi olmuş. Yani insanlar zaman zaman zorluklar karşısında bocalayabilirler. Velev e, samimi Müslüman da olsa e, belki de o zorluk içerisinde bir takım tereddütlerde kalabilir. Şunun gibi düşünelim. Sakin bir deniz var ve boyumuzu aşmayacak yerlerde orada yüzmek kolaydır. E, batsak da problem değil, e, bizi boğmayacaktır. Ama dalgalı bir deniz ve derin bir deniz, e, öyle bir durumda elbette çok büyük heyecanlar yaşanır ve boğulanlar da olur. İşte normal hayatta o dalgalı e, deniz gibi değil de bir derece sakin deniz gibi, derin yerler değil kenarlar gibi imtihan biraz daha kolay. Ama e, diyelim bir seferberlik ilan ediliyor. E, Bizans gibi o dönemin en büyük devletine harp e, ilan ediliyor. Ve e, yazın en sıcak günlerinde, gölgenin çok cazip olduğu o zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam seferberlikle herkesi buna davet ediyor. İşte o ortamda muhacir ve ensardan da bir kısmının kalbi biraz böyle neredeyse kayacak gibi oluyor. Zaten sonraki ayette bunun bir misali de görülecek. Kayanlar da var. Allah onların tevbelerini kabul etti. Allah'a samimi yöneldiklerinde Allah onların onları bağışladı. Ayet-i kerime buna dikkat çekiyor. Ve alel selâsetillezîne hullifu, o geride kalan üç kişiyi de Allah bağışladı. Bunlara müphemat-ı Kur'aniye deniyor. Kur'an-ı Kerim'de müphem geçilen şeyler. Sadece meali okuduğumuzda Allah o üçünü de bağışladı. Onların da tevbelerini kabul etti. E, zihnimizde canlanan mana üç kişinin de bağışlandığıdır. Ama bu olayın ayrıntılarını burada görmüyoruz. Hadis kitaplarında bunu görmekteyiz. E, Kâb bin Malik, e, Hilal bin Ümeyye ve Mürara bin Rebi', bunlar e, üç büyük, e, yani üç sahabi ve bunlar e, aslında önde gelen e, Müslümanlardan. Ama nasıl olmuşsa e, Tebük seferine bunlar katılamıyorlar. Katılmıyorlar diyelim daha doğrusu. E, işte Kâb bin Malik bunu uzunca bir e, rivayette kendi dilinden anlatıyor. E, ana hatlarıyla ifade etmek gerekirse, E, kendisi e, ha bugün çıkarım, ha yarın çıkarım böyle bir şey içerisinde. E, biraz ağırdan alıyor. Çünkü mevsim gayet sıcak, gölge gayet hoş, e, imkanları da var. E, bugün çıkarım, yarın çıkarım diye işi böyle ağırdan alıyor. E, nasıl olsa yetişirim, deveme atlarım, arkalarından yetişirim diye düşünüyor. Ama e, iş uzadıkça uzuyor ve yola çıkamıyor. Daha sonra haber alıyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam e, işte Medine'ye dönmek üzere. Gerek bu gerek diğer iki zat son derece pişmanlık hali yaşıyorlar. Ve Peygamber Efendimiz döndüğünde e, Medine'de kalmış olanlar hem bir hoş geldin tarzında e, gidiyorlar, ziyaret ediyorlar, hem de mazeretlerini bu arada söylüyorlar. Münafıklar var. Münafıklar yalandan mazeret söylüyorlar. Ama gerek Kâb bin Malik gerekse diğer iki arkadaşı, bunlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına vardıklarında çok mahcup bir edayla, hiç kıvırtmadan tabiri caizse çok net bir şekilde Ya Resulallah aslında gelebilirdik ama nefsimize uyduk, gelmedik diyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam evlerinize gidin diyor. E, ilahi hükmü bekleyin. Ve evlerine onları gönderiyor. Ardından onlara bir haber gönderiliyor. Boşanma tarzında değil ama hanımlarından ayrı bulunsunlar. Böylece onlar hanımlarından ayrı e, oluyorlar. Ardından e, bir başka merhalede Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam başka insanlarla konuşmalarını yasaklıyor. Yani sahabelerine emrediyor ki bu üçüyle konuşmayın. Ve bu şekilde e, elli gün devam ediyor. Ve o elli gün zarfında bu üç sahabi artık dünya bütün genişliğiyle beraber kendilerine dar gelmiş durumda. Ve iç dünyalarında çok böyle halecanlar, heyecanlar yaşıyorlar. Adeta ölüp ölüp diriliyorlar. Daha sonra وَعَلَى الثَّلَاثَةِ الَّذ۪ينَ خُلِّفُوا bu ayet gelince Allah o üçünü de affetti. Böylece kendileri hakkında semavi bir af fermanı gelmiş oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam işte bir elçi vasıtasıyla bunlara inen ayeti ulaştırıyor. Ve e, Kâb bin Malik o, o müjdeli haberi duyduğunda üzerinde ne varsa gelen elçiye hediye olarak da veriyor. Ve böylece dünya artık tekrar bunların oluyor ve sonraki hayatlarında daha böyle istikametli bir şekilde yollarına devam ediyorlar. İşte ayet-i kerime e, Allah geride kalan Nefislerine uyup da geride kalan o üç kimseyi de affetti. Bunu ifade ediyor. Ve devamında bir derece bir tasvir var. Hatta izâ dâgat aleyhimul ardu bimâ rahubet. Arz bütün genişliğiyle beraber onlara dar gelmişti. Ve dâgat aleyhim enfusuhum, ve nefisleri de onları sıkıyordu. Yani iç dünyalarında kendileriyle hesaplaşıyorlar. Neden böyle yaptık? Neden katılmadık? Daima böyle bir ızdırap halindeler. Ve zannu ella melce minallah illa ileyh. Ve Allah'a melce, Allah'a sığınmaktan başka bir melce olmadığını da anladılar netice itibariyle. Sümme tâbe aleyhim liyetubu. Son onların dönmesi için Allah kendilerinin kendilerinin tevbesini kabul etti. İnnallâhe huvet tevvâbur rahim. Şüphesiz ki Allah tevvaptır ve rahimdir. Yani Allah tevbeleri kabul edendir ve son derece merhametli olandır. Kur'an-ı Kerim bu olayları bize anlatırken bizlere ders veriyor, ibret veriyor. Ben bu münasebetle önemli bir noktaya da açıklık getirmek istiyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Ashabi kennücum, benim ashabım yıldızlar gibidir. Bi eyyihim iktedeytum ihtedeytum. Hangisine tabi olsanız hidayete erersiniz. Ve Kur'an-ı Kerim'de e, sahabeleri anlatan, mesela Fetih Suresinin sonu gibi, e, yine e, Tevbe Suresinde bazı ayetler gibi bunları metheden, sahabeleri metheden ayet-i kerimeler bulunmakta. Ancak değerlendirirken tabii genel ölçüler önemli. O ölçüler çerçevesinde değerlendirmek gerekiyor. E, Peygamberimizin sahabeleri e, masum değildirler. Yani masumiyet İslamiyet'te sadece peygamberler için söz konusudur. Peygamberlerin ismet sıfatı vardır ve peygamberler taraf-ı ilahiden mahfuzdur, korunmuşturlar. Ancak peygamberlerin bile zelle tabir edilen zaman zaman hakka tam isabet edememek, içtihadında yanılmak gibi e, durumları olabilir. Ancak bizden farkı bu gibi bir yanılmaları olduğunda vahiy gelir ve vahiy ile durumları düzeltilir. Bunun dışında e, gerek mezhep imamları için, gerek e, tarikatların kahramanları, şeyhleri için, gerekse sahabeler için e, taraf ilahiden doğrudan bir korunma taahhüdü yoktur. Hani beşer şaşar denilir. Netice itibariyle onlarda da nefis vardır. Onlar da zaman zaman ayakları kayabilir. İşte bu biraz önce anlattığımız olayda velev sahabe de olsa peygamberin katıldığı savaşa katılabileceği halde katılmamak gibi bir hatayı işlediğini görebiliyoruz.
E bu durumda Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam e, benim sahabelerim yıldızlar gibidir. Hangisine uysanız yolunuzu bulursunuz, hidayete erersiniz. Bu hadisin nereye koymak lazım ve bunu nasıl anlamak gerekiyor? Bu olayla alakalı yorum yapacak olursak şöyle diyebilirim. Bu olayda seferden geri kalmakta bu zatlara tabi olunmaz. Peygamberin katıldığı bir sefere elbette sahabelerin de katılmaları gerekir. Seferberlik ilan edilmiştir ve ciddi bir mazeret olmaksızın katılmamaları söz konusu olamaz. Ama bu üç zat o büyüklükleriyle beraber, büyüklükleri mahfuz, e, seferden geri kalmışlardır. Bu noktada onlara tabi olunmaz. Peki hangi noktada tabi olunur? Ee, eğer bir Müslüman da böyle nefsine uyarak yapmaması gereken bir hatayı işlemişse bu üç sahabiyi örnek alır. Ve bunlar hatadan dönmüşlerdir. Hatalarını itiraf etmişlerdir. Ve aynı zamanda e, bu hatadan dönerken e, iç dünyalarında gerçekten semavi af fermanını e, gerektirecek şekilde, onu celbedecek şekilde haller yaşamışlardır. Ayet-i kerime e, arz bütün genişliğiyle beraber onlara dar geldi diyor. Hani dünya başıma yıkıldı, öyle bir ifade kullanırız ya, dünya adeta bunların başına yıkılıyor. Yani peygamberin katıldığı bir sefere katılmamak ne demek? E, bu manada peygamberin tedibine maruz kalmak ne demek? Bu çok büyük bir olay. Demek ki bir Müslüman hata ettiğinde dünya kendisine dar gelmeli ve sıkılmalı, rahatsızlık duymalı. Ee, Hazreti Ali ile alakalı şöyle bir olay anlatılır. Hazreti Ali radıyallahu anh bir defasında sabah namazına kalkamamış. Olur ya insanlık hali, bu şekilde kalkamamış. Ama sabah namazını vaktinde kılmadı diye öyle bir pişmanlık hali yaşıyor ki bir başka gün güneş doğmasına yakın böyle birisinin onu dürttüğünü görüyor. Ve bakıyor ki şeytan, şeytan onu namaza kaldırıyor. Ey melun diyor, bu senin tabiatına aykırı. Yani namaza kaldırmak, şeytan namaza kaldıracak, şeytan uyutmaya çalışır. Bu nasıl bir şey diyor. Şeytan demiş ki, e, ben karımı zararımı bilirim. Sen geçen de kalkamamıştın. Bundan dolayı o kadar bir ızdırap çekmiştin ki, e, bundan dolayı çok sevap kazandın. Ben senin tekrar o kadar bir sevabı kazanmanı istemiyorum. Bundan dolayı kalk namazını kıl diyor. Demek ki değerli izleyenlerim, bir insan e, sahabede olduğunda bir takım hataları, eksikleri olabilir. Hataları, eksikleri yönünde bize rehber değildir. Ama hatadan dönme noktasında onlar büyük fazilet göstermişlerdir. Bir Müslüman da o noktada onları örnek alır, hatadan vazgeçer, İç dünyasında çok sıkıntıları yaşar ve bunun neticesinde gerçekten Cenab-ı Hakk'ın affına, merhametine mazhar bir duruma gelir. Cenab-ı Hak hepimizi her türlü günahlardan muhafaza eylesin. Bir başka programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.